Hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve bizi çevrenize önermeyi unutmayın. Lahana, Brassicaceae familyasına ait geniş yapraklı bir sebze türüdür. Binlerce yıldır yetiştirilen lahana, antik Roma ve Yunan medeniyetlerinde hem besin kaynağı hem de tıbbi amaçlı kullanılmıştır. Bugün dünyanın dört bir yanında yaygın olarak tüketilen bir sebzedir. Genellikle yuvarlak veya oval bir şekle sahip olup, iç içe geçmiş sıkı yapraklardan oluşur. Beyaz, kırmızı, mor ve yeşil gibi farklı renklerde ve boyutlarda çeşitleri bulunur. Lahana, içerdiği vitamin, mineral ve antioksidanlar sayesinde sağlığa pek çok fayda sunar. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olan ve vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyan güçlü bir antioksidan olan C vitamini açısından oldukça zengindir. İçerdiği yüksek lif oranı sayesinde bağırsak hareketlerini düzenler, kabızlığı önler ve sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasına katkıda bulunur. Lahanada bulunan potasyum, kan basıncını dengelemeye yardımcı olabilir. Ayrıca antosiyaninler, özellikle kırmızı lahanada bulunan gibi flavonoidler, kalp hastalığı riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Lahanada bulunan sulforafan ve diğer bileşikler, vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olan güçlü antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Kronik iltihaplanma birçok hastalığın temel nedenlerinden biri olarak kabul edilir. Lahanada bulunan sulforafan ve indol, üç, karbinol, I üç C gibi bileşiklerin kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlattığı ve kanser riskini azalttığına dair araştırmalar bulunmaktadır. Düşük kalorili ve yüksek lifli bir sebze olan lahana, tokluk hissini artırarak daha az yemek yemenize ve dolayısıyla kilo kontrolüne yardımcı olabilir. K vitamini açısından zengin olan lahana, kemik sağlığı için kritik bir rol oynar. K vitamini, kemik yoğunluğunu artırarak osteoporoz riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Lahanayı salatalarda çiğ olarak, çorbalarda, zeytinyağlı yemeklerde veya turşu yaparak tüketebilirsiniz. Ancak lahana tüketimi bazı kişilerde gaz ve şişkinliğe neden olabilir. Bu nedenle sindirim hassasiyeti olanların dikkatli tüketmesi önerilir.